Klasik gitar. Bu muhteşem enstrümanı tanımaya hazır olun. Klasik gitar, klasik müzikte kullanılan gitar ailesinin bir üyesidir. Bağırsak veya naylondan yapılmış telleri olan bu akustik ahşap telli çalgı, metal telleri kullanan akustik ve elektro gitarın öncüsüdür. Klasik gitar 15. ve 16. yüzyılda İspanyol vihuela ve gitarının türetilmiştir. Daha sonra 17. ve 18. yüzyıl barok gitarına ve daha sonra 19. yüzyılın ortalarında modern klasik gitara dönüşmüştür. Klasik gitar nasıl tutulur? Modern klasik gitar genellikle oturur pozisyonda, enstrüman sol kucakta ve sol ayak bir tabure üzerindeyken çalınır. Alternatif olarak bir tabure kullanılmıyorsa gitar ile sol kucak arasına bir gitar desteği yerleştirilebilir. Sağ elini kullanan müzisyenler telleri vurmak için sağ elin parmaklarını kullanır. Baş parmak telin tepesinden aşağıya doğru ve diğer parmaklar telin altından yukarıya doğru vurulur. 20. yüzyılda gelişen klasik teknikte serçe parmak tellere çarpmadan sadece yüzük parmağıyla birlikte hareket etmek ve böylece yüzük parmağın hareketini fizyolojik olarak kolaylaştırmak için kullanılır. Tellerle doğrudan temas. Diğer temaslı veya koparmalı enstrümanlarda olduğu gibi müzisyen sesi çıkarmak için doğrudan tellere dokunur. Bunun önemli sonuçları vardır. Farklı ton, tını, teli farklı şekillerde ve farklı konumlarda kopararak çıkarılabilir. Örneğin açık bir teli çalmak aynı notaları perdeli veya gergin bir konumda çalmaktan berrak olur. Tirando ve apoyando klasik gitar çalma teknikleridir. Tirando, parmakların tellere yukarıdan vurarak diğer tele geçmek için küçük daireler çizerek hareket ettiği serbest vuruş tekniğidir. Apoyando, plucking parmağının çaldığı notadan sonra bitişteki tele dayanmasıyla yapılan dinlenme vuruş tekniğidir. Bu teknikte ses daha kuvvetli çıkar. Parmak gösterimi. Gitar puanlarında sağ elin 5 parmağı İspanyolca adlarının ilk harfleriyle yani P baş parmak, I işaret parmağı, M orta parmak, A yüzük parmağı, C serçe parmağı ile gösterilir. Sol elin 4 parmağı 1 işaret parmağı, 2 büyük, 3 yüzük, 4 serçe parmak olarak gösterilir. 0 açık bir teli belirtir. Bir parmak tarafından durdurulmayan ve böylece koparıldığında tüm uzunluğu titreyen teldir. Klasik teknik telleri yukarıdan sabitlemek için sol elin baş parmağını kullanmaz. Klasik gitarın sapı çok geniştir ve klasik gitar tekniğinde baş parmağın normal pozisyonu sapın arkasında kalır. Klasik gitar sunumumu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.